Ubisoft, E üç iki bin yirmi üçe güçlü bir şekilde hazırlanıyor.
Together.
Ubisoft, E üç iki bin yirmi üç fuarı için sıkı çalıştıklarını ve sürpriz açıklamalarının olduğunu söyledi.
Brian Altano.
Ubisoft C E O'su Wes Guillemot, E üç iki bin yirmi üç fuarında gösterecekleri birçok şey olacağını açıkladı.
I know, but even
Böylelikle Ubisoft'un bu yılki fuara katılacağı kesinleşmiş oldu.
I don't know, Brian.
Geçen yılın sonlarında etkinlik organizatörleri E üç etkinliğinin iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez yüz yüze olacağını açıkladı.
Yeah.
Oyun fuarı, son yıllarda Covid on dokuz salgını nedeniyle yüz yüze yapılmamıştı ve bu yüzden çok sayıda etkinlik iptal edildi.
Sorry, I gotta go.
Son E üç etkinliği iki bin yirmi birde gerçekleşti ancak etkinlikten beklenen verim alınamadı.
Community is
E üç iki bin yirmi üçe dört ay kalmasına rağmen Ubisoft, yaklaşmakta olan fuara katılımını onaylayan ilk büyük şirket oldu.
percent, so we're gonna talk
Geçen ay oyun endüstrisinin üç güçlü şirketi Sony, Microsoft ve Nintendo E üç iki bin yirmi üçe katılmayacağı bildirildi.
Black Panther.
Ancak organizatör ReedPop, bu söylentilerin gerçek olup olmadığını henüz doğrulamadı. E üç iki bin yirmi üç katılımcıları henüz açıklanmadı.
For it though.
Konuyla ilgili ReedPop, bazı iddialar hakkında yorum yapamayacağını ancak E üç ile ilgili haberleri paylaşacağını söyledi.
It's gonna be awesome.
Bu yılki E üç etkinliğine katılacak şirketler belli olmamasına rağmen, etkinliğin planında hiçbir değişiklik yok gibi görünüyor.
Thank you very much.
Ubisoft kısa süre önce duyurulmamış üç projeyi iptal ettiğini, aynı zamanda korsan oyunu Skull and Bones'un altıncı kez ertelendiğini duyurdu.
Obviously, it's Nintendo.
Şirket, çok sayıda projeyi iptal etmesine rağmen, etkinliğe oldukça güçlü geleceğini belirtti.
Enix, I have a feeling
Stüdyo, Beyond Good ve Evil ikinin hala aktif geliştirme aşamasında olduğunu doğruladı ve aynı zamanda yaklaşan F P S oyunu XDefiant için yeni oyun testleri yaptığını açıkladı.
unwrapping that last
Ayrıca stüdyonun yakın zamanda duyurulan yarış oyunu The Crew Motorfest ve hala kesin bir çıkış tarihi olmayan Assassin's Creed Mirage oyunu da beklenen projeler arasında.
this year.